Şimdi <laughs> hocamla böyle şeyleri canlandırarak göre göre yapmak bilmiyorum daha enteresan ve etkili oluyor.
Yani şimdi bundan tabii şimdi herkes korkar.
Kabir azabını soracağım size.
Şu bizim evimize gelecek.
Ya
Evimize gelecek. Bu yangın bizim evde de olacak. Hiç çaresi yok.
herkesin başına gelecek.
Herkesin başına gelecek.
Kaçarımız yok.
Dolayısıyla bundan korkmanın gereği yok. En son bineceğimiz, gideceğimiz vasıta bu. En son vasıtamız bu olunca bunun içerisinde yatacağız. Yani bütün yatağımız, yorganımız, o lüks eşyalarımızın tamamı bitti. Bizi aldılar. Sadece işte şu gördüğünüz bir 8 veya 10 metre bir bezdir. Birinin metresi diyelim 5 liraysa öbür lüks olanın metresi 10 liradır. Arada farklı bir şey yoktur ama hepsi aynıdır tabii.
Bu yani sadece.
Hepsi aynıdır. Dolayısıyla böylece bunun içerisine koyarız. Efendim bunun içerisinde giden kişi iki şekilde gider diyor Peygamberimiz. Bir grup der ki ey ahali beni nereye götürüyorsunuz? Oğlumdan, kızımdan, evimden, ocağımdan ayırdınız beni de nereye götürüyorsunuz? Döndürün beni gerisin geriye evime der.
Evinden çıkarken mi vefat eden kişi bunu söylüyor?
Tabii <clears throat> giderken evet. İkinci grup da ey ahali beni bir an evvel götürün, çabuk götürün, beni çabuk kavuşturun yerime der diyor. Ve bu sözü insanlardan başka bütün mahlukat duyar. Eğer insanlar duysaydılar bayılır düşerlerdi diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Öyle bir feryat figan.
Tabii yani duysa, yani ölü konuşuyor, konuştuğunu duysan olur mu? Ha, duymazsın onu. Onun için bizde iki araba süratli gider derler. Biri gelin arabası, biri de cenaze arabası.
Gelin arabası.
Niye? Gelin arabası sevdiğine gidiyor, cenaze arabası da sevdiğine gidiyor. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cenazeleri fazla bekletmemizi uygun görmüyor. Niye? İyi insansa bir an evvel yerine gitsin, eğer kötü bir insansa insanlar bir an evvel ondan kurtulsunlar.
Oo, Allah korusun.
Tabii bir de o da var onun için, evet.
Hiç öyle bir söylemeyelim. Bu arada Caner nasılsın diyeceğim ama.
He. Hiç. Yani bu, evet.
Burada peki mikrofonu alayım da bir Caner'in de size soruları var. Şimdi merak edenler için yani bu bir şekilde evimize girecek. Eğer evden gideceksek. Ama
Başka nereden gideceğiz? Yani hastaneden de gitsek, tamam.
ya hocam Allah korusun trafik olur, kafa bir yerde baş bir yerde olur.
Amenna işte evimizin önüne getirecekler, helallik alacaklar. Yani şu vasıta, şu tabut mutlaka her insanın, Müslümanın demiyorum bak, her insanın evine bu tabut girecek.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Korktuğumuz şey bu olmamalı. Bu tahta parçası yani.
Evet tabii.
Adam bunu yapıyor, getiriyor.
Bu nihayet 4 tane tahta canım, bunun neyinden korkuyorsun?
Bundan değil.
Evet.
Asıl kabir azabı bu durumda.
Tabii şimdi saraydan ineceksin Zahide Hanım, saraydan ineceksin, buraya yatacaksın.
Peki Caner. Ya ben yattım bunun için hocam.
O güzel yataktan, tabii ha, bu güzel yataklardan.
Sor niye yattın diye hocam.
Ah, ah, evet.
Niye yattın?
Çünkü kadınları bile bile, göre göre, erkekler döve döve daha dünyadayken mezarına sokuyor, tabutun içine sokuyor. O yüzden kadına şiddete hayır dedim ve bunun içine girdim ben o zamanlarda. Peki Caner, sorun var mı?
Var hocama bir sorum olacak.
Hah.
Hocam biz kabrimizde bizi ziyarete gelenleri duyabilir miyiz, görebilir miyiz?
Ehli sünnet itikadına göre kabristana ziyarete gelenleri orada yatan kişiler tanırlar.
Duyup görebilir miyiz?
Okuduklarını duyarlar, yaptıklarını duyarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kabrin kenarından geçerken orada yatan insanları tanıyor idi. Efendim onları tanıdığı için de ey filan oğlu filan buldun mu aradığını, ey filan oğlu filan istediğin yere kavuştun mu filan gibi laflar edince Peygamberimiz
Ne derdi? Birazdan hocamız açıklayacak.